Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim, nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Benim güzel canlarım, İyisiniz inşallah. İyi olmanızı Yüce Mevla'dan temenni ediyorum. Hayatın her alanına güzellikleri yaymayı, hayatın her alanına değeri yaymayı Rabbim hepimize nasip ve müyesser eylesin. Değerli gönüldaşlarım, ben bir kul olarak hayatın içerisinde kim bana zarar vermek istiyorsa, bakın bana kim zarar vermek istiyorsa ben bunları bilmiyorum. Zarar verecek olan kişinin kim olduğunu ben bilmiyorum. Bakın değerli gönüldaşlarım, geçen bir yerde oturuyoruz. Önemli bir konu olduğu için anlatıyorum size. Şimdi arkadaş devamlı eşine beddua ediyor. Allah onun belasını versin, boynu kırılsın, işte ne bileyim gebersin, bilmem ne olsun. Böyle ha. Eşine he, yani karısına o arkadaş. Böyle devamlı sohbet içerisinde böyle 3-5 dakikada bir böyle beddua ediyor. Ya ben son dayanamadım. Kardeşlerim sen hayırdır ya, derdin ne senin? Yani eşinle derdin ne senin? Problemin ne? Bir söyle. Biz de bilelim değil mi? Biz de öğrenelim yani derdin ne olduğunu bilelim ki o derde derman olmaya gayret gösterelim. Yani derdini bilmen lazım ki derman bulabilesin. Niye sen eşine beddua edip duruyorsun ikide bir? Saydı işte. Yok o şöyle yaptı, o bana böyle yaptı, böyle üzdü, şöyle yaptı, şöyle terk etti, gitti, şunu aldı, bunu yaptı. İşte şunu, şu zararı verdi, şu iftirayı attı vesaire vesaire vesaire. Adam yanmış tabiri caizse. Böyle anlat. Ama dedim böyle bir yere varamazsın ki. Bakın böyle bir yere varamazsın dedim. Yani eşine devamlı beddua ederek bir yere varamazsın kardeşim. Çünkü senin sana kimin zarar vereceğini sen bilemezsin. Ben bilemem. Allah'tan başka kimse bilemez. Bu zarardan da ancak Allah'ın yardımıyla biz kurtulabiliriz. Sen şimdi bu eşinden kurtulmak mı istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Bu eşin niye sana bu kadar yaptı etti? O onun tabiriyle ben söylüyorum böyle. Neyse. Ona dedim ki bak. Allah'a sığınırsan, Allah Azze ve Celle'den yardım istersen sen bu tür sorunlardan kurtulursun dedim. Neyse orada bir arkadaş daha vardı. Dedi ki ya hoca doğru söylüyor ha. Bak dedi benim de Apartmanda bir arkadaşımız vardı bizim. Çok böyle kibirli bir insandı. Kibirli bir adam. Halbuki onun da bir dairesi var, benim de bir dairem var. Onun da bir arabası var, benim de bir arabam. Ama öyle kibirli ki böyle yürür, böyle artist artist yürür. Böyle herkese gider yapar. Sen Mevlüt Bey, sen bu ay bunu böyle yap. Ahmet Bey, sen şunu şöyle yap, böyle ha. Böyle bir insan. Neyse diyor, gel zaman git zaman bu arkadaşla bir gün diyor takıştık. Ya sen kimsin de bana emir veriyorsun dedim ona. Kardeşim biz burada hepimiz aynı insanız. 10 katlı binada oturuyoruz. 4'er daire, 40 daire burada hep beraber aynı. Senin de bir dairen var, benim de var. Hayırdır? Senin de bir araban var, benim de bir arabam var. Hayırdır? Sen de evlisin, ben de evliyim. Senin de çocukların var, benim de var. Hayırdır yani? Derdin ne? Sen de bir şeyler kazanıyorsun, kimseye muhtacın yok. Ben de kazanıyorum, benim de kimseye muhtacım yok. Hayırdır dedim diyor. Ve diyor o adam var ya diyor, o adam bana öyle öyle beddua etmeye başladı ki, dövemeyeceğini anlayınca öyle beddua etmeye başladı ki, hocam diyor artık o eve gidesim gelmedi. Aman Allah'ım dedim. Gidesim gelmiyor diyor artık eve. Ya kendi evim diyor, severek de almıştım. Ailecek oturuyoruz, memnunuz da diyor. Yani bina yeni bina, muhiti güzel, kimseyle bir sıkıntı yok. Ama diyor eve gidesim gelmiyor. Öyle beddualar ediyor, duyuyorum diyor. Velhasıl diyor, orada gene bir arkadaş daha oturuyordu. O da dedi ki, hocam dedi ya, bizim dedi bir arkadaşımız var. Bizim bir komşumuz var dedi bizim. Ya inanamazsınız. Aile içerisinde birbirlerine beddua ediyorlar. Kadın kocasına saydırıyor. Allah belanı versin. Adam kadına saydırıyor. Senin gibi insan olmaz olsun diye böyle. Aman Allah'ım. <coughs> Hocam dedi ya, bunların şerlerinden biz nasıl korunacağız ya? Böyle şerli insanların şerlerinden biz nasıl korunacağız dedi. Bak dedim değerli gönüldaşım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuda çok güzel bir duası var. Nedir o? Türkçesini söylüyorum. Allah'ın adıyla ki onun adı sayesinde ne semada ne yeryüzünde hiçbir şey zarar veremez. O her şeyi işiten, her şeyi hakkıyla bilendir. Bakın söylüyorum. O her şeyi işiten, hakkıyla bilendir. Arapçasını biliyor musunuz? Bismillahi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Bir daha okuyalım. Allah'ın adıyla ki onun adı sayesinde ne semada ne yeryüzünde hiçbir şey zarar veremez. O her şeyi işiten, her şeyi hakkıyla bilendir. Bir de Arapçasını okuyayım sizlere. Bismillahi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim.
Allah'ın adıyla ki onun adı sayesinde ne semada ne yeryüzünde hiçbir şey zarar veremez. O her şeyi işiten, her şeyi hakkıyla bilendir. Bunu kim her sabah okursa, her akşam okursa, işte o insan Allah'ın izniyle zarardan uzak kalır. Zarar ona dokunmaz, zarar ona gelmez, zarar ona bir şey yapamaz. Niye? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın duası bu. Allah'ın adıyla ki onu adı sayesinde ne semada ne yeryüzünde hiçbir şeyi zarar veremez. O her şeyi işiten ve her şeyi hakkıyla bilendir. Bakın bunu not alın. Her sabah ve her akşam muhakkak evinizde, iş yerinizde, aracınızda okuyun. Neydi? Bismillahi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Allah'ın adıyla ki onu adı sayesinde ne semada ne yeryüzünde hiçbir şey zarar veremez. O her şeyi işiten, her şeyi hakkıyla bilendir. Allah Azze ve Celle'nin ismi geçtiği zaman ne yeryüzünde ne de gökyüzünde bir insana zarar gelmez. Çünkü koruyan Allah. Öyle mi değerli gönüldaşlarım? Koruyan Allah oldu mu size kim ne zarar verebilir ki? Bana kim ne zarar verebilir ki? Yahu dünyadaki en önemli kaskodan, en önemli sigortadan bu dua daha önemlidir. Daha evladır, daha geçerlidir. Bunu unutmayın değerli gönüldaşlarım. Kasko dediğin şey kul yapısıdır. Her an her şey olabilir. Dua ise Allah Azze ve Celle'nin öğrettiği bir yapıdır. Kim bunu ortaya koyuyor? Onun Resulü olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu duayı bize öğretiyor. İnsanların zararlarından, cinnilerin zararlarından, huddamların zararlarından kurtulmak için bu duayı sabah ve akşam yapmalıyız, yapmamız gerekir değerli gönüldaşlarım. Niye? İnsan her şeyden kendini koruyamaz. Görebildiği, göremediği, düşündüğü, düşünemediği, hayal ettiği, etmediği her şeyden kurtulmak için ne yapacak değerli gönüldaşlarım? İnsan aha bu duayı edecek. Neymiş? Bismillahi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim.